Evet, selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Soğuk zamanlar başladı. Şöyle soğuk zamanlardan hepinize selamlıyorum. Baya baya havalar buz gibi yani, götümüz donuyor. Şimdi hem de zaten bu soğuklar yüzünden falan hasta olmuşuz galiba. Sürekli nefesi falan alamıyorum. Akıp duruyor sürekli burnum. Umarım bu videoya falan da bu ses tonum yansımıyordur diye düşünüyorum. Şimdi bugünkü videomuzda şu iki tarafı falan bir temizleyeceğiz. Temizlerken de neler var neler yok bakalım istiyorum. Crit damage falan diyor. En sevdiğim bak, en sevdiğim kelime bak. Hiçbir şey umurumda değil. Crit damage increase diyor. Ya bunu gördün mü? Getir. Ortaya falan hiç girişmeye niyetim yok. Girişmeyeceğim.
骨を権限せし監獄よ。
開花の時。摘み取る。
Zaten ölecekler. Boş ver. Hiç gerek yok. Yerler var mı? Daha var mı? Var var var. Hem de olmaz mı?
楽しそう。
Oha, şeyin tepesine çıktık la. Gel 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 gel. Nereye gidiyoruz?
大紅蓮華。
尊敬する。その命、花の養分にして あげる。
Çok erken basmış olabilirim. Yok, zaten bitmiş o yüzden. Daha yaratıkların ölme animasyonu gelmeden parçaladık attık lan. İyi. Sesler falan sonradan geliyor, düşün. Bayağı bir canavar gibi iş çıkarttık şu an. Gel devam et. Tamam, biliyoruz. Olaydan haberimiz var.
湖中の線。
Ben her tarafı dondururum diye düşünüyordum.
朝 日にきら めく霜のごとく。はっ。
芽生えの時。
Vur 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 vur. Dön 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 dön. Hatta şöyle bir dönerken şuna da bir bakalım istiyorum. Dursana bir. Yapamıyoruz, dur. Dön bakayım. Şöyle alamıyor musun? Ha, kilitlendiği için alamıyor. Doğru ya.
咲き乱れる花々よ。
Dön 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 dön. Sadece Beyblade gibi dönerek işi tamamlayabiliyoruz. Şimdi benim sadece şurayı bir el atmam lazım diye düşünüyorum. Hatta ben bu kısma da şeyi kullanacaktım, Verena'yı normalde kullanmadık. Neyse, kullanalım bari. Bir işe yarasın karakter.
真実をお見せします。
その枷を解き放て。
大勢の時。
Sen gel buraya, gel gel. Nereye kaçıyorsun? Hiçbir şey yapmadan direkt. Çok güzel oldu. Tamam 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 tamam.
大紅蓮華。
Peri atabiliyorum.
芽生えの時。
Şuna basmayacaktım normalde de neyse bir şey olmaz. Hadi gelin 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 gelin. Ölmezsin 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 ölmezsin.
いい感じ。もっ ともっと私を楽しませて。
Hatta şöyle de ultiyi kullanalım biz. Bitirelim işi. Ana ölmediler mi la? Neyse gel. Devam. Gel bakalım.
アド、ア
Hiç zaman kaybetmeden şöyle bir tam ortalarındayken
湖中の線、その枷を解き放て。
絡み去る。もっともっと私を楽しませて。
hiç bekletmeyeceğim. Ultiyi şöyle bir güzelce kullanalım. Vur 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 vur, onun ağzına vur.
切り落とせ。これ楽しそう。
朝日にきらめく霜のごとき。
開花の時、この痛みを感じて。いい感じ。
Vursun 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 vursun, sorun değil.
終わりにする。星の歌よ。芽生えの時。
Oha ama yani ben orada yemez diye düşündüydüm ya.
もうどこにも逃げられないよ。
107K çok güzel.
咲き 乱れる花々よ。 <laughs> いい感じ。
Havada kaldım, hiçbir damage'i ulaşmadı ya lan, çok iyi lan.
私の後ろに大紅蓮華。
Herhalde onun damage'ini vurmuştur ya.
神聖を授ける。
Tamam çok güzel.
入力。証券。大勢の時。花の養分にしてあげる。
Hiç bekletme, şöyle bir vur bakalım şundan ne göreceğiz. O 96K güzel aslında.
この痛みを感じて。
Oo tamam tamam tamam. Rahat easy peasy geçtik. O zaman challenge again'de return diyelim. Dönelim. Şurayı tamam güzelce bir şekilde hallettik. Şimdi ikinci kısma geçiş yapıyorum ben. Siz ikiniz de yapabilirsiniz. Zaten Fusion Damage diyordu. Bizim Changli burada yargı dağıtacak.
これが僕の 真理だ。
İkisi de ortadayken şöyle alsam ikisini de.
烈火の きらめき。
Hiç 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 bekletme bekletme. Ultiyi kullan. Ondan sonra Forte'yi kullan.
出さない。正確に。こんな手はどう？
Yat aşağı lan. <coughs> <clears throat> Neyse şimdi ikinciye geçelim şöyle. Direkt başlar başlamaz hepsini ultiye at. Hepsini ortaya alsın.
カゴの中の鳥は誰？逃げ場などない。時には捨て石も必要ね。
Ana onu saymadım ha. Değil mi? Tamam, çok güzel. Şimdi diğerine geçelim. Şimdi burada tabii ki de ben şu kızı alırım. Ne olur ne olmaz diye bir tane healer koyalım oraya ya. Belli mi olur? Bir anda bir damage yeriz, bir şey olur.
ご当心お見せします。
Ona değil, ona değil. Boss'a odaklan, boss'a odaklan. Hoba.
日向ぼっこの時間で すよ。
Ya ben şeyi bekledim. Hani direkt şey saldırısını yapayım da koordine atak saldırısını yapayım dedim de olmadı.
行きますよ。
Oha, sen ona geçene kadar abicim yani beni deli ediyorsun ya.
逃 げ切れるかな？出さない。
Yani şunu yapsam zaten öldü yani.
時には捨て 石 も必要。
Hatta şunu da vurayım şöyle. Ya sizi de var ya.
神にも心配しない。正確に。
Oğlum duvara sıkıştık lan.
神にも劣らぬ。
Yani o neydi ya öyle, gördünüz mü?
任せて。
Hiçbir şey demiyorum. Şu anda gerçekten hiçbir şey demiyorum yani. Geçişi gidip de yaptığı yere bak. Boşluğa vurdu. Algılayamadı galiba. Daha düşmanın ölmesini algılayamadı bizimki. Şuraya bir de şöyle mi denesek ki? Bir dakika. Acaba hani elektrik olduğu için elektrikten fazla hasar almaması olabilir mi ki ya? <coughs> Bir tekrar deneyelim, gelin.
神聖を授ける。焼却入力。
いでよ。二重に世の光にひれ伏せ。あまたなる光よ。任せて。火の雨が降り注ぐ。神にも劣らぬ。
終わりにする。星の歌よ。
Çok güzel. Orada hem perimi de atmış oldum hem de şey de yapmış oldum.
破壊入力。
任せて。逃げ場などない。
火の雨が降り注ぐ。これでどうだ。烈火のきらめき。
慶州。
出よ。
影の舞い降り。
と、視線の先へ。任せて。使命よ、焼き尽くせ。こんな手はどう？貫く。神にも劣らぬ。
アド・アストラ。
太平を迎えるために。いでよ、任せて。断ち切る。
終わりにする。
任せて。火の雨が降り注ぐ。逃げ場などない。カゴの中の鳥は誰？同心。いでよ。
Hadi!
無に帰れ。
Vur! Vur! Mükemmel. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok güzel tatmin oldum var ya. Şu anda yani kendimden geçtim. Şunu da alırsan sevinirim. Aa, tek tek mi alıyoruz? Hepsini bir anda alıyor diye böyle falan yapıyorum. Ulan tek tek bak. Evet, hepsini yani şimdi tek tek alacağız. Evet evet. Bütün havamız söndü. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar izlediğiniz için. İyi. Bu seferki gelen de yeni gelen bu kısımları, katları da temizlemiş olduk. Artık bir sonrakilere devam ederiz sonraki videolarda. Hadi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.